Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün canım çok irmik helvası çekti. Neden bilmiyorum. Gittim hatta bu saatte dondurma aldım. Geldim. Şimdi görmüş olduğunuz tencereye 3 yemek kaşığı tereyağı erittim. Daha sonra 1,5 su bardağı irmik koydum ve içine isteğe bağlı ceviz koydum. Yani siz ne isterseniz onu da koyabilirsiniz. Benim canım ceviz yemek istediği için de ceviz koydum ve kavuruyorum. 20-30 dakika arası bu böyle kavrulacak ve rengi değişmesi lazımmış. Ve irmik helvasında en önemli nokta karıştırmakmış. Yani sürekli karıştırmak lazımmış. Bakalım. Ocağın diğer tarafına da şerbetimizi koydum. Şerbetin içinde de 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı süt ve şey var, toz şeker var, 1,5 su bardağı. Hepsinden 1,5 su bardağı yani süt, su, şeker. Bunu böyle karıştırıyoruz. Kaynayınca ve irmiğim kavrulunca yavaş yavaş içine atacağım. Ama bunun için irmiğimizin rengini değiştirmesi lazım. Bakalım. Ay, çok yoruldum. Hem konuşmak hem bunu böyle kavurmak beni çok yordu. Hem de şu ölçüler. Evet. Biraz kavrulsun. Size tekrar göstereceğim. Çok zevkli değil mi bunu karıştırmak? <laughs> Bakalım, ben de ilk defa yapıyorum. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Sizinle beraber göreceğiz. Evet. Buradan belli oluyor bilmiyorum ama bakın rengi değişti. Yani değişmeye başlıyor. Daha da böyle esmerleşecek. İyice kavurmamız lazım. Ama bayağı iyi. Evet, şimdi kavrulan irmiklerimizin üstüne şerbetimizi döktük ve suyunu çekene kadar böyle böyle karıştıracağız. Daha sonra aynı pilav gibi demlenmeye bırakacağız ve o demlenecek. Tane tane olacak bakalım. İnşallah. <laughs> Yani. Evet, bir 10 dakika demlemeye bıraktıktan sonra helvamız bir 10 dakika demlemeye bıraktıktan sonra helvamız hazır. Şimdi kaselere koyup içine dondurma koyup servis edebiliriz.